Merhaba arkadaşlar. Merkezi atama sonuçlarımız açıklandı. Sonuçlarımızın açıklanmasının ardından bilgilendirmelerimiz devam ediyor. Bu videomuzda ÖNLİSANS alanında kaç puanla nerelere atama yapıldı bu konuyu ele alacağız arkadaşlar. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Arkadaşlarım, enformasyon memurluğu ilk defa alım yapılan alanlardan bir tanesi. Baktığımız zaman en yüksek puanımızın 89 puan olduğunu görüyoruz ve Şırnak'a atamamız gerçekleştirilmiş. En düşük puanımız ise 87 olarak Ağrı'ya gerçekleştiriliyor. Atamalarımızda hiçbir kadro boş kalmadı arkadaşlar. ORTAÖĞRETİM alanında başvuru yapan arkadaşlarınız varsa ilgili videoyu kanalımıza yükledik. Açıklamalara kartları bırakacağım. Sizler de izleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz. 100 puanla hizmetli alanına atama gerçekleştirildi arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz bilginiz olsun. Memurluk alanına baktığımız zaman en yüksek puana sahip olan alanlardan bir tanesi arkadaşlar. Memurluk alanındaki atamalara baktığımız zaman arkadaşlar en yüksek puanımız 96. 96 puanla üniversiteye yerleştirme yapılmış. 79-96 puan aralığı belirleyicidir. Çünkü bu puan aralığında atamalar gerçekleştiriliyor. 85 puanla Ağrı'ya, 91 puanla Ardahan'a memur atamamız gerçekleştiriliyor. Diğer memur alımlarına bakalım arkadaşlar. Aklımızda soru işareti kalmasın. 85 puanla üniversitemize atama gerçekleştiriliyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılan atamalara baktığımız zaman genel anlamda 81 ve 85 puan aralığında tercih yapan arkadaşlarımızın atamaları gerçekleştirilmiş. Kontenjan sayılarının az olması puanların bu şekilde yüksek kapatmasına sebebiyet veriyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'na memur alanındaki atamalar devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi 85 puanla Sakarya Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı'na atamamız var. 81 puanla İstanbul'a atamamız gerçekleştirilmiş. Puan aralığımız söylediğim gibi devam etmekte. Bilgisayar işletmenliği alanına baktığımız zaman arkadaşlar en yüksek puanımız 95, en düşük puanımız ise 81 olarak belirlenmiş. Baktığımız zaman 90 puanla Ankara'ya, 88 puanla üniversitemize atamamız gerçekleştiriliyor. 95 puanla üniversitemize, 88 puanla ilgili üniversiteye, aynı şekilde 88 puanla Milli Eğitim Bakanlığı'na, 92 puanla ilgili üniversiteye, 94 puanla Ordu Üniversitesi'ne bilgisayar işletmenliği alanında atamalar gerçekleştirilmiş. Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne baktığımız zaman 81 ve 86 puan aralığında bulunan arkadaşlarımızın atamaları gerçekleştirilmiş. Genel anlamda bilgisayar işletmenliğinde 81 puan belirleyici olmuş diyebiliriz arkadaşlar. Tabii 81 puan alıp da atanamayan arkadaşlarımız olacaktır. Mutlaka bu şekilde olan arkadaşlarımız varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirler.
Tercih hatası bunun önüne geçmiş oluyor arkadaşlar. Çünkü puan endeksli bir atama gerçekleştiriliyor. Tercih hatası yaptığımız zaman aynı puana sahip olduğumuz kişi atanırken bizler atanamayabiliyoruz. Ön lisans alanında tercih yapan, yerleşen arkadaşlarımız varsa mutlaka yorumlar kısmında belirtsin. Çünkü yorum yapan birçok arkadaşımız yerleşemedi. Yerleşen bir tane arkadaşımıza denk gelmedim. Bize ses veriyorsanız mutlaka yorumlar kısmında kendinizi belirtin. Veri hazırlama kontrol işletmenliği alanına baktığımız zaman 85 puanla Bayburt'a atamamız gerçekleştirilmiş. 86 ve 87 puanlarla ilgili üniversiteye atamalarımız gerçekleştiriliyor. Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nde veri hazırlama kontrol işletmenliği alanında en yüksek puanımız 86, en düşük puanımız ise 84 ile Konya'ya atama gerçekleştiriliyor. Veri hazırlama kontrol işletmenliğine baktığımızda en yüksek puanımız 90, en düşük puanımız ise 84 olarak belirlenmiş arkadaşlar. Puanımız 83'e dahi inmiyor. Kontenjan sayılarımız kısıtlı, sayılar oldukça az, puanlar bu şekilde yüksek kapatıyor. Fakat çalışmayı kesinlikle elden bırakmayacağız arkadaşlar. Merkezi atamalarda olmazsa açıktan atamalarda şansınızı deneyeceksiniz. Kamu kurumlarının yapmış olduğu alımları ben elimden geldiğince sizlerle paylaşıyorum. Sizlere yardımcı olmak adına uygulamalı olarak başvuruları nereden nasıl gerçekleştireceğiz bu konular hakkında bilgi vermeye çalışıyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirmeniz bu tür içeriklerden anında haberdar olmanızı sağlayacaktır. Umarım istediğiniz alanlarda da atamalarınız gerçekleşir ve atamalarınız gerçekleştiği an bizle paylaşırsınız. Bizler de sizlerin mutluluğuna ortak oluruz. Şu anda hüznünüze ortak oluyoruz arkadaşlar. Çünkü baktığım zaman birçok arkadaşımın ataması gerçekleştirilmedi. Umarım en yakın zamanda atanırsınız. Gişe memurluğuna baktığımız zaman arkadaşlar en düşük puanımız 81 olarak Isparta'ya gerçekleştiriliyor. En yüksek puanımıza baktığımız zaman 87 puanla Denizli'ye ve ayrıca aynı puana sahip olan arkadaşı gişe memurluğu alanında Samsun'a ataması gerçekleştiriliyor. Puan aralığımız genelde 81-87 aralığını korumuş arkadaşlar. Konduktör alımına baktığımız zaman arkadaşlar en düşük puanımız 76 puanla Elazığ'a gerçekleştiriliyor. En yüksek puanımıza baktığımız zaman 83 puanla Uşak'a gerçekleştiriliyor. Konduktör alanındaki alımlara baktığımız zaman 70'li puanları görebiliyoruz. 90'a kadar yükselmemiş arkadaşlar. En yüksek 83 ile kapatmış diyebiliriz. Teknikerlik alanındaki atamalara baktığımız zaman Devlet Demiryolları'nda arkadaşlar 90 puanla Hatay'a atamamız gerçekleştiriliyor. Fakat en yüksek puanımız değil. 86 puanla Van'a teknikerlik alanında atamamız gerçekleştiriliyor. 96 puanla Ankara'ya teknikerlik alanında atamamız gerçekleştiriliyor. En yüksek puanımız 96 arkadaşlar. Ayrıca aynı puana sahip olan arkadaşımızın Çanakkale'ye ataması gerçekleştiriliyor. Genel anlamda 87 puan belirleyici olmuş diyebiliriz arkadaşlar teknikerlik alanında. Diğer kurumların teknikerlik alanındaki atamalarına bakalım. Üniversitelerin teknikerlik alanındaki alımlarına baktığımız zaman arkadaşlar 86, 93, 90, 86 puanlarla ilgili üniversitelere atamalar gerçekleştiriliyor. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'ne teknikerlik alanındaki alımlara baktığımız zaman 88 ve 91 puan aralığı ilgili kuruma atamalarda teknikerlik alanında belirleyici olmuş arkadaşlar. Türkiye Elektrik İletişim AŞ Genel Müdürlüğü'ne teknikerlik alanındaki alımlarımız 89 puanla ilgili alanda atamamız gerçekleştiriliyor. Aynı puan aralığında atamalarımız var. 91 puanla Ankara'ya atamamız gerçekleştiriliyor. İlgili kuruma atamalardaki en düşük puanı 83 olarak ele alabiliriz arkadaşlar. Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'na teknikerlik alanında 92 puanla atamamız gerçekleştiriliyor. İlgili kuruma teknikerlik alanında 91 puanla atama gerçekleştiriliyor. 83 puanla da Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na teknikerlik alanında atamamız mevcut. Ve son olarak arkadaşlar Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün teknikerlik alanındaki atamalarda en yüksek puan 92, en düşük puan 88 olarak belirlenmiş. Teknikerlik alanındaki atamalar genel ekseriyetle 96 puana kadar yükselmiş. 84 puan gören yerler var. 85 puanda yığılmalar olan alanlar mevcut. Atamalarımız bu şekilde arkadaşlar. Teşkil memurluğu alanındaki atamalara baktığımız zaman en düşük puanımız 79 olacak arkadaşlar. En yüksek puanımız da 93 olarak belirlenmiş. Genel anlamda 80-85 puan aralığında yığılmalar var arkadaşlar. Sizler de görüyorsunuz puanlarımızı. 80 puanla Kars'a atamamız gerçekleştiriliyor. 79 puanla Kırklareli'ne atamamız var. 93 puanla da Kırıkkale'ye atamamız gerçekleştiriliyor. Uçak kurtarma ve yangın söndürme memurluğu alanındaki atamalarımıza baktığımız zaman 96 puanla Samsun'a atamamız gerçekleştiriliyor. 91, 93, 92, 90 puanlarla atamalarımız mevcut. En düşük puana baktığımız zaman 88 puan bizler için belirleyici olacaktır. Aynı şekilde 90, 94, 88 puanlarla ilgili kurumlara atamalar gerçekleştiriliyor. İş makinesi sürücü alanında en yüksek puanımız 92, en düşük puanımız ise 84 olarak belirlenmiş. Sekreter alanında 89 puanla Milli Eğitim Bakanlığı'na atamamız gerçekleştiriliyor. Şoför alanına baktığımız zaman 79 puanla atamamız var. Ön lisans alanındaki şoför alımların puanının düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. 77 puanla ilgili kuruma atamamız gerçekleştiriliyor. En yüksek puanımız 93 arkadaşlar. 76 puanla da atamalarımız mevcut. Genel anlamda şoförlük alanına baktığımız zaman 76-80 aralığı belirleyicidir. Taban puanımız ise 93 olarak belirlenmiş. Ambar memurluğuna baktığımız zaman en yüksek puanımız 92 arkadaşlar. İstanbul Ticaret Bakanlığı'na gerçekleştiriliyor. En düşük puanımıza baktığımız zaman 86 puanla Van'a atamamız gerçekleştirilmiş. Muhasebeci alanında 89 puanla ilgili kuruma atama gerçekleştiriliyor. En düşük puanımız 86 olarak ele alınmaktadır.
Dava takip memurluğu da yeni atama yapılan bölümlerden arkadaşlar oldukça yüksek kapatmış. 94-92 puan aralığı belirleyici olmuş. Taban puanımız 94, en düşük puanımız 92 olarak belirlenmiş. Hemşire alanında 64 puanla atamamız gerçekleştiriliyor. Ön lisans alanındaki en düşük puana sahip olan alan 64 puanla hemşirelik oluyor arkadaşlar. Ön lisans alanındaki atamalarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Diğer bir videomuzda lisans alanındaki atamaları ele alacağız. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Çünkü sizlere fayda sağlayabilecek içerikler üretmeye çalışıyoruz. Sizler de bizlere abone olarak destek olabilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.